Kızım, bak baba arıyor. Efendim Fatih.
Nasılsın Doğa?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Cemre'yi çok özledim. Annemler de özledi. Bugün bize bırakma şansın olur mu?
Olmaz bugün. Ya annemin ödül töreni var, biz oraya gidecektik.
E tamam işte. Sen de Cemre'yi bize bırakırsın. Bizde kalır. Yorulmasın çocuk oralarda kalabalıkta.
Ya olmaz. Anneannesinin ilk ödülü. Ama istersen şey yapabiliriz. E, oraya gitmeden ben size uğrarım. Vakit geçirmiş olursunuz, olur mu?
Peki, peki tamam. Dediğin gibi olsun.
İyi tamam. Biz zaten hazır gibiyiz, çıkarız hemen.
Tamam, taksiye falan binmeyin. Ben şirketten şoför gönderiyorum size.
İyi tamam. Anneanne, biz çıkıyoruz.
Ha canım. Aa, erken değil mi?
Ya Fatih aradı, Cemre'yi görmek istedi. Önce onlara gideceğim, oradan da ödül törenine geçeceğim.
Aferin Fatih'e. Bak ne güzel kızıyla ilgileniyor.
Çok oldu ama kızını görmeyeli.
Evet. Ya Fatih bana çok yanlış oldu. Ama kızıyla ilgileniyor. Şimdi hakkını yiyemem. Benim de tek istediğim bu zaten. Benim yaşadıklarımı Cemre yaşamasın. Neyse, hadi ben çıktım.
Abla, Doğa'nın eski neşesi yok gibi.
Ne yapsın? Hayatına giren bütün erkeklerden darbe yedi. En büyük darbeyi de Kayhan'dan. Sonra uğruna annesini karşısına aldığı Fatih'ten.
Artık karşısına iyi biri çıksa da mutlu olsa.
Ama önce Doğa'nın kendisinin iyileşmesi lazım.
Niye öyle diyorsun abla? Eğitimiyle, güzelliğiyle, her şeyiyle dört dörtlük Doğa.
Sorun zaten Doğa'nın içinde birikenleri halledememesi. Önce Kayhan'dan gördüğü sevgisizliği, terk edilmişliği içinde bitirmesi lazım.
Olur mu hiç abla? Ne alakası var?
Var, hem de çok var. Benim kızlarım da babasız büyüdü. Her şey ailede başlar Sevilay. Orada gördüklerimiz, yaşadıklarımız bizi biçimlendirir. Her şeyin başlangıç yeri ailedir. Allah kimseyi anasız babasız bırakmasın. Hele yaşarken yokluğunu hiç hissettirmesin.
Amin ablacığım, amin.
Ay, şunların güzelliğine bakın.
Çok teşekkür ederiz. Hepsi çok güzel de niye zahmet ettiniz?
Zahmet olur mu hiç kızım? Sen neye ihtiyacın olursa bana söyle, ben alırım, değil mi?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İstediğin zaman da buraya getirebilirsin. Ben de gelir bakarım sizin eve. Hem annen de yokmuş. Çekinmene lüzum yok yani, değil mi?
Olur, söylerim.
Hoş geldin Doğa.
Hoş buldum. Nasıl güzelsin sen. Maşallah sana. Fatih çok güzel.
Tabii öyledir benim kızım maşallah.
Bizim de olsun.
Evet, hadi bakalım babaannesi. Üzüm, dedesinin üzümü.
Ay.
Aman güzel kızım.
Ay üzüm üzüm bu tam üzüm dedesi. Al bakalım annesi.
Kızım davet bekleme. Çık çık gel, tamam?
Olur gelirim.
Yine geldi ha.
Tamam. Junior Apo sana emanet, tamam?
Ben de Cemre'nin mamasını Hayat ablaya hazırlatıp geliyorum.
E sen zahmet etme, ben hallederdim.
Yok yok dinlen sen.
Ee, alışabildin mi buraya?
Elbette. Herkesi dize getirdim. Kocam beni çok seviyor. Merak etme bizi yani.
Sizi merak ettiğimden değil. Şimdi sen evlendin, yeni bir hayata atıldın ya. O yüzden soruyorum.
Ben bu hayata doğdum. Benim ailem de böyle.
Ya sen kapalı değil miydin?
Şimdi Doğacığım, şöyle anlatayım sana. Ben eğer bir şey yapmak istersem yaparım. Öyle pısırık biri de değilim. Eğer biri bana bir laf ederse cevabını alır. Yani anlayacağın bu evde türbanımı kimseye açıklamak zorunda değilim.
Görkemciğim o zaman ben de sana şöyle söyleyeyim. Hızlı koşan at çabuk yorulur. Yani sen şimdi böyle büyük büyük laflar ediyorsun ya. Bu evdekiler o lafları tek tek sana yedirir. Benden söylemesi.
O sendin.
Neyse, en azından ben kurtuldum. Sen düşün.
Evet. Ben halledeyim mi?
Al. Gel bakalım. Al bakalım babası.
Ah.
Bunu da düzeltelim.
Güzelim.
Al.
Tamam.
Tamam.
Yok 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 bak. Gel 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 bak bak.
Fatih ben istersen şöyle.
Ben hallederim.
Ee, babasına kalsın. Sen de ağlar. Hem zaten özledi de.
Maşallah.
Doğacığım, sen bu akşam madem ödül törenine gideceksin, Cemre bizde kalsın. Ne yapacak çocuk orada gürültüde?
Ay Pembe Hanım daha çok küçük, hem emziriyorum da bırakamam.
Doğru söylüyorsun. Olsun. En azından gördük babaannesinin gülünü.
E o zaman bize müsaade. Ben yavaştan kalkayım.
Tamam yavrum.
Doğa, şoför aşağıda bekliyor. Nereye isterseniz onunla gidin. Şimdi taksiyle falan uğraşmayın Cemre'yle beraber.
Niye zahmet ettin ya? Ben hallederdim.
Olsun.
Aa Doğa, biz sana bir araba alalım en iyisi. Kendin sürersin hem ha?
Gerek yok. Benim travmalarım tetikleniyor.
Ee, ben geçireyim seni.
Tamam yavrum. Hadi Allah'a emanet. Ben bunları Zülkar'la şimdi arabaya taşıtırım.
Tamam.
Doğa bak hem kuzenler de görüşmüş oldu, iyi oldu. Doğa.
Ablam biz bunları arabaya yerleştiriyoruz.
Tamam sağ olun.
Doğa ben dayanamayacağım. Gidip Giray'a test sonucunu soracağım.
Nilay saçmalama Allah aşkına. Ya sonuçların çıkması on günü bulur dediler.
Olsun, bunlar zengin. Vermiştir parayı, almıştır sonucu.
Ya iyi tamam ya. Yani sana gerçekten laf anlatamayacağım ben. O yüzden sen ne istersen onu yap.
Bu arada burada aklın hiç kalmasın. O Görkem cadının önde gideni. Vallahi senin ahın tuttu da geldi o kız, söyleyeyim.
Ben kimseye ah etmedim Nilay'cığım. Herkes yaptıklarının karşılıklarını böyle görüyor işte. Neyse hadi beni lafa tutma, geç kaldım.
Ha bu arada ya Cemre ile Abdullah'ı sık sık buluşturalım. Sonuçta onlar kuzen. Ayrı kalmasınlar. Biliyorsun benim kimsem yok. Oğlum da benim gibi olsun istemiyorum.
İyi tamam. Merak etme sen, görüşürüz. Hatta bu annelerin de katıldığı aktiviteler oluyor. Onlara gideriz birlikte, olur mu?
Tamam, sen daha bilgilisin bu konuda.
İyi, haberleşiriz.
Allah'a emanet ol.
Doğa ne yaptı acaba ya?
Çimen, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir senin sesini duyayım dedim. Her şey yolunda mı?
Yolunda. Cemre'yi Fatih'e götürdüm. Ailecek vakit geçirdiler. Uyuz karısı da oradaydı.
İyi. Sana bir şey demedi değil mi?
Yok ya, ne diyecek bana? Ama görsem böyle bir havalar bir havalar. Ama yakında Pembe Hanım alacak onun havasını, haberi yok. Neyse, gerçi beni de ilgilendirmez, benden uzak olsunlar da.
E çıktıysanız bana gelsenize. Çok özledim.
E, annemin ödül töreni var, biz oraya geçiyoruz.
Ödül töreni mi? Benim haberim yok.
Ee, sen gelemezsin diyedir.
Pek sanmıyorum. Nerede bu tören?
Maslak'ta bir otel var ya orada.
Anladım. Peki tamam. İyi eğlenceler size.
Ben ararım seni, tamam mı?
Oldu canım.
Takma sen, olur mu?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Öptüm.